Herkese merhaba. Hepimiz büyük silahı taşıyan kişinin büyük adam olmayacağını biliyoruz. Peki ama şimdiye kadar yapılmış en büyük silaha ne demeli? Hayır, Doom filmindeki şu B F G dokuz bin parodisini unutun. Bugün sizlere gerçek ve çok güçlü silahlardan bahsedeceğiz. Bir tankın zırhını delebilen tabancaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Makineli tüfek. Sovyet K P V'si, makineli tüfeğin ve anti-tank tüfeğinin patlayıcı özelliğe sahip olan bir karışımıdır. Bu şeytan üç yüz metre öteden otuz beş milimetre kalınlığındaki bir zırhı delebilir. K P V'ye yüklenen şu mermilere bir bakın. Bunlar on dört nokta beşe yüz on dört milimetrelik anti-tank mermileri. Bunun gibi fişekler İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyet anti-tank silahlarında kullanıldı. K P V iki kilometre öteden hedefle başa çıkabilir. Ayrıca bir buçuk kilometre yükseklikteki hava hedeflerini de vurabilir. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu makineli tüfek yetmiş yıl boyunca dünyadaki en güçlü silah olarak düşünüldü. Bir diğer ünlü Rus makineli tüfeği ise Kord'tur. Bu silah makineli tüfek dünyasının gerçek bir Robin Hood'u. Kord'un üzerinde genelde nişan dürbünü yer alır. Yüksek isabetlilik oranı sayesinde bu silah keskin nişancı makineli tüfeği olarak adlandırıldı. on iki nokta yediye yüz sekiz milimetre kalibrelik mermiler bir binanın duvarlarından geçerek düşmanı avlayabilir. Aynı zamanda silah görece hafif olduğu için hem ayakta hem de elde taşınarak ateşlenebilir. Silahın ateşleme oranı dakikada altı yüz mermi ve taşınabilirliği Kord makineli tüfeğini evrensel bir asker haline getiriyor. S S K dokuz yüz elli J D C. S S K Fedmec dokuz yüz elli J D C, tüfek dünyasındaki en büyük mermiyi ateşliyor. yirmi dört nokta bire yetmiş beş milimetrelik dokuz yüz elli J D C. Bu elde kullanılan ateşli silahlar için yapılmış en büyük mermi. İşte hedefi vurduktan sonra mermi böyle görünüyor. Bu tüfeği ellerinizde tutmak imkansız. Çünkü silah tam yirmi üç kilogram ağırlığında. Bu tam sekiz adet M on altı tüfeğinin ağırlığına eşit. dokuz yüz elli J D C vuruş için özel bir tıkaç kullanıyor. Ancak buna rağmen silahın geri tepmesi oldukça sert hissediliyor. Yalnızca üç S S K Fedmec tüfeği yapıldı. dokuz yüz elli J D C mermilerse iki bin on dört yılından beri üretilmiyor. Bu yüzden bir atış toplam seksen dolara mal oluyor. Punt silahı. Bu insanlık tarihindeki en büyük silah olan bir punt silahı. Bu silah iki buçuk ila dört metre uzunluğunda ve en az elli kilogram ağırlığında. bin dokuz yüz yirmi yılında Amerikan polisi yüz on üç kilogram ağırlığında bir punt silahına el koydu.
Bu silah dünyasındaki en büyük silahtı. Bu av tüfekleri kuşları avlamak için kullanılıyordu. Ayrıca silahın ateşlenmesi için barut, çok fazla barut ve beş yüz gram mermi namluya dökülüyor. Silah ateşlendiğinde tek vuruşta elliye yakın yaban ördeği vurulabiliyor. yüz yirmi sekiz tabağı nasıl kolayca küçük parçalara böldüğüne bir bakın. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında kuşların yok olmasıyla ilgili korkular giderek artmaya başladı. Bu yüzden birçok ülkede bu canavarvari av tüfeğinin kullanılması yasaklandı. Büyük boyutları yüzünden punt silahı korkunç derecede geri tepiyor. Dolayısıyla geri tepmeyi azaltmak için av tüfeği teknenin arkasına yerleştirilir. Evet, bu noktadan sonra tekne tekne olmaktan çıkıyor. Daha çok topu olan bir korsan gemisine dönüşüyor. Şu geri tepmeye bir bakın. Tekne sanki kartondan yapılmış gibi sallanıyor. Bu arada punt silahı Tremors dört filmindeki baş kahramanla ünlendi. Gummer bu silahı küçük bir kasabaya saldıran genç düşmanını öldürmek için kullanıyordu. Anzio. Bu anti-tank silahına optik koyduğunuzda işte böyle oluyor. yirmi milimetrelik Anzio tüfeği dünyadaki en güçlü materyal savar tüfeği. Bu silah hedefi rekor bir mesafe olan dört nokta beş kilometre öteden vurabiliyor. Karşılaştırmak gerekirse namlulu M seksen ikinin maksimum menzili bir nokta sekiz kilometre. Anzio'nun namlusu neredeyse ünlü M seksen ikiden dört kat daha uzun. Bu canavar yetmiş dokuz kalibrelik yirmiye yüz iki milimetre ölçülerinde mermi kullanıyor. Bu M altmış bir Vulcan hava aracının top mermisiyle aynı boyutlarda demek oluyor. Merminin çapı beş santimetreden daha az. Zırh delen mermiler zırhlı bir aracın içinde olan düşmanı bile yok edebilir. Ve eğer bir şeyleri patlatmanız gerekirse yirmi milimetrelik Anzio'nun içine patlayıcı mermiler de yükleyebilirsiniz. Bu tüfek herhangi bir tank ya da kurşun geçirmez yelek için sorun oluşturabilir. Glock on yedi. Hadi tabancalara geri dönelim. Avustralyalı Glock on yedi dünyadaki en iyi üç tabancadan biri. Ama bu en güçlü ve biraz da anlamsız silahları derlediğimiz videomuzda ne işi var? Pekala. Modifiye edilmiş Glock on yedi bir hafif makineli tüfek. Şişeleri nasıl parçaladığına ve daha sonra varillerin işini nasıl bitirdiğine bir bakın. Bu tabanca için elli mermilik şarjör üretildi ve bu da yeterli olmadığında şarjörün kapasitesini yüze çıkardılar. Bu tabanca kötü nişan alanlar için harika bir silah. Bu tabancadan iki tane demek iki yüz mermi demek. Ki bu da çok kötü görüşü olanlar için harika bir fırsat. Otomatik Glock on yedinin büyüleyici bir atış menzili var. Bu silah A K kırk yediden iki kat ve M on altıdan biraz daha hızlı. yüz mermilik şarjör beş saniye içinde boşalabilir. Bu mikromakineli silahın dolu bir şarjörle olan ağırlığı üç kilogram. Glock on yedi tabancası dünyanın birçok ülkesinde polisler tarafından sıklıkla kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde neredeyse polis memurlarının yarısı bu silahı taşıyor. Glock on yedi yalnızca polisler tarafından değil, aynı zamanda bazı özel dedektifler tarafından da seviliyor.
Pfeiffer Zeliska altı yüz Nitro Express. Karşınızda en büyük ve en güçlü Pfeiffer Zeliska altı yüz Nitro Express altı patları. Bu silahtan dünyada yalnızca iki tane var. Silah tam altı kilogram ağırlığında. Bu neredeyse iki adet A K yirmi yedi tüfeğinin ağırlığıyla aynı. Bu canavarın uzunluğu elli beş santimetre. Bu model Avustralyalı tasarımcı Adolf Zolika tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılında tasarlandı. Altı patlar zamanının en güçlü av mermileri için özel olarak tasarlandı. Bu tabancayı kullanmak tehlikeli ve oldukça pahalı. Bir atışın maliyeti ülkeye göre yetmiş ila yüz dolar arasında değişiklik gösteriyor. Ayrıca atıcı doğru kulak koruyucuyu giymediğinde silahın beyin sarsıntısına neden olduğu biliniyor. Bu altı patlar manda ve fil gibi Afrika yırtıcı hayvanlarını avlamak için üretildi ama eğer silah yanlış kullanılırsa kesinlikle düşmanda delikler açar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar altı yüz Nitro Express'in en güçlü mermi olduğu düşünülüyordu. Ta ki yerine ağır av kovanı yedi yüz Nitro Express geçene kadar. Bu mermi koşan bir fili bile yere serebilir. Bu özel çift namlulu tüfekler silahın geri tepmesiyle başa çıkabilmek için özel olarak yapılıyor. A A on iki. Av tüfekleri düzgün bir nişan almanız için zamanınız olmadığında yakın dövüşler için idealdir. Tek problem bu silahın şarjörünü sürekli olarak doldurmanız gerekir. Bu yüzden Amerikalı Maxwell Hutchison A A on iki otomatik av tüfeğini geliştirdi. Bu Expendables filminde Terry Crews'un düşmanlarını parçalamak için kullandığı silahın aynısı. A A on ikinin şarjörüne on iki milimetre kalibreli otuz iki mermi konabilir. Bu canavarı tamamen boşaltmak altı saniyeden daha az sürecektir. Tabii ki bu M on altı tüfeğinden iki kat daha yavaş olduğu anlamına geliyor ama A A on ikinin bir av tüfeği olduğunu unutmayın. otuz iki merminin her biri yüz kurşun saçma içeriyor. Hepsi de inanılmaz bir hızla silahtan çıkıyor. Bu su şişelerinin hiç şansı yok. Ayrıca A A on ikiyi Call of Duty Modern Warfare oyununun son güncellemesinde bulabilirsiniz. Thunder elli B M G. Elinde tabancadan başka bir şey olmayan ve kolları kırık bir insanın tanka karşı koyduğunu ve sonra da basıp gittiğini bir hayal edin. İşte Thunder elli B M G ile bu durumdan sağ çıkmanız mümkün. Bu tankın zırhını delebilen dünyadaki tek tabanca. Aslında bu tabanca tam bir el topu. Mermilerin silaha nasıl yüklendiğine bir bakın. Silah hayranları Thunder elli B M G tabancasının ünlü elli kalibrelik mermilerden yapıldığını biliyor. Bu Browning M iki makineli silahında ya da Beretta M doksan iki dürbünlü tüfeğinde kullanılan kalibrenin aynısı. Bu tabanca gerçekten de bir tankın zırhını delebiliyor ama bu yalnızca yakın mesafeden ve en savunmasız anlarda mümkün oluyor. Thunder elli B M G hiçbir zaman hizmete girmedi. Çünkü bu silah çok fazla sekiyor ve atıcının yaralanmasına neden olabiliyor. Bu tabanca ile ilgilenenler yalnızca ellerini teste sokmaktan çekinmeyen silah koleksiyoncuları.
R P G yirmi sekiz. Çıtayı biraz yükseltmenin zamanı geldi. R P G yirmi sekiz Cranberry dünyanın en güçlü tek kullanımlık anti-tank bomba atarı. Bu silah bir metre kalınlığındaki bir metal levhayı delebilir. Bu M bir Abrams ya da Challenger ikinin dış zırhında delik açmak için yeterli. Beton sığınakların bu silah karşısında hiçbir şansı yok. Rus R P G yirmi sekiz silahı modern T doksan ve T on dört Armada tanklarında kullanılan en güçlü yüz yirmi beş milimetrelik mermilerle kullanılıyor. Karşılaştırmak gerekirse bir C D'nin çapı yüz yirmi milimetredir. Yani bu R P G'deki yüz yirmi beş milimetrelik mermilerin nasıl olduğunu hayal edebiliyor musunuz? R P G yirmi sekiz, bir nokta iki metre uzunluğunda on üç nokta beş kilogram ağırlığında bir boruya benziyor. Silah, atıcının omzundan düşman araçlarını yok etmek için üç yüz metre mesafeden ateşlenebilir.